Benim canım öğrencilerim, bu hafta geleneksel el sanatlarından kilim dokuma yapıyoruz. Evet, ihtiyacınız olan şey bir tane karton. Büyüklüğüne küçüklüğüne siz karar verebilirsiniz ve iplere ihtiyacınız var. Şimdi bu kartonun altından ve üstünden gösterdiğim şekilde eşit olacak şekilde kesikler atıyorsunuz ki ipimizi geçirip örmeye başlayalım. Evet, ilk ipimi örnekte gösterdiğim gibi geçiriyorum ve bunu sıra boyunca devam ediyorum. Evet, sarma işlemi bitti. Burada kalan ipimi kesiyorum ve diğer ilk yerde bıraktığım iple onu düğüm atıyorum ki çözülmesin, dokumam da düzgün bir şekilde ilerlesin. Evet, şimdi ipimden bir tutam alıyorum. Çok fazla almama gerek yok. Kartonumdaki ilk ipe bunu düğüm atıyorum. Evet, düğümümü attım. Şimdi burada bir alttan bir üstten gidecek şekilde örüntü gibi düşünün. Dokuma yapmaya başlıyorum. İpimi geçiriyorum. Bir alttan bir üstten. Bu çok önemli. Evet. Bu şekilde dokumamı yaptım. Burada önemli bir nokta var. Son kısma geldiğinizde ipiniz eğer üstte ise mutlaka bir sonraki yere geçişiniz alttan olacak. Ve o şekilde devam edeceğiz. Yine sonuna kadar geldik. Burada önemli bir nokta var. İpi birden hızlıca çekmeyin. Çektiğiniz halde bu şekilde bir daralma olur ve kötü bir görüntü olur. Şimdi burada da yine üstte kaldığı için ipim yine alttan devam etmem gerekiyor. Evet, ben birkaç sıra yaptım şimdi sizlere. Kırmızıdan başlamıştım. Siyahla devam etmek isterseniz, yani farklı bir renkle, diğer iple birbirine bağlayarak aynı sıralamayı devam edebilirsiniz. Evet, şimdi yaptığınız çalışma bittikten sonra arka kısımdan ortasını kesiyorsunuz ve üstlerden mutlaka ikili yan yana gelecek şekilde bağlamalar yapıyorsunuz ki dokumanız o kadar ördükten sonra bozulmasın. Şimdi sıra gelelim pompon yapımına. Normalde ben elimle de yapıyorum ama sizlerin daha kolay yapabilmesi için kartondan örnek gösteriyorum. Bu şekilde doluyorum belirli bir yere kadar. Sonra kesiyorum. Devam edelim. Farklı bir ipimi alıp kartondan çıkarıyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunun ortasından ipimle düğüm atacağım sıkı bir şekilde.
Evet, bağladım şu şekilde. Şimdi orta kalan boşluktan her iki yandan olacak şekilde ipimi kesiyorum. Ve neredeyse pomponum hazır. Uçta kalan kısımları sizler düzenleyebilirsiniz ve istediğiniz kadar pomponla yapıp kiliminizi süsleyebilirsiniz. Evet, bu şekilde. Güzel çalışmalarınızı bekliyorum. Sağlıklı kalın, hoşça kalın çocuklar.